Ölen insanların arkasından ağlamak haram mı?
Yakışıklım bu ne güzelliktir bu, bu ne yakışıklılık böyle. Çok nurlusun ve çok güzelsin. Hayret maşallah. Allah sana uzun ömür versin. Hidayet versin. Cennetiyle seni şereflendirsin. Yakışıklım tabii çok anormal bir şey. Bizim beynimizde bir insan görüntüsü yaratıyor Allah. Sonra o görüntüyü kaldırıyor. Adam kendini yerlere atıyor. Yani sana mı soracak yaratan? Hayır, gönderirken sana mı sordu? Zerre aleminde yarat, o zaman zerre aleminden giderken de ağla. Çünkü değil mi? Zerre aleminden de gidiyor. Zerre aleminden gidiyor. E o zaman herkes ağlasın orada. Akla bak ya. Dünyaya geliyor. E dünyadan da buradan da ahirete gidiyor. E buna da oturup ağlayacaksın. Mantığa bak yani. Olmaz öyle şey. Bu Allah'a isyan anlamına gelir. Allah'ın yaptığını, Allah'ın güzelliğini beğenmeme anlamına gelir. Kendi aklına daha çok güvenme ve kendi vicdanına, Allah'ın yarattığı kendi vicdanına daha çok güvenme. Allah'tan daha merhametli olduğuna inanıyor. Allah'tan daha akıllı olduğuna inanmadan kaynaklanır bu. Ya ben olsam göndermezdim getiriyor yani dünyadan. Ben olsam tutarım. Allah sana mı soracak? Yaratırken sana mı sordu? Sen mi yarattın? Yok. Ruhu sana mı ait? Yok. Bedeni sana mı ait? Yok. Gelirken sana mı soruldu? Sorulması gerekiyor. Yok. E o zaman sana ne? Sahibi istediği gibi alır, istediği gibi götürür. Nereye götürürse götürür. Karışamazsın sen.